Diş ağrısına son. Sadece beş dakikada mucize çözüm. Evet, yanlış duymadınız. Diş ağrısından sadece beş dakikada kurtulabilirsiniz. Peki bu mucizevi karışımı öğrenmeye hazır mısınız? Videoyu kaydedin çünkü bir gün bu tarif hayatınızı kurtarabilir. Adım bir. Bir cam kaba dört adet defne yaprağı koyun. Bu yapraklar sadece yemekleri tatlandırmakla kalmaz. Diş eti kanamalarını durdurma ve iltihapları hafifletme gücüne de sahiptir. Adım iki. Bir çay kaşığı karanfil ekleyin. Karanfil ağız kokusunu yok eder, nefesinizi tazeler ve en önemlisi diş ağrısını saniyeler içinde hafifletir. Peki ya çürükleri yok ettiğini biliyor muydunuz? Adım üç. Yarım limonu dilimleyin ve ekleyin. Limon ağızda biriken mikropları öldürerek sağlığınızı korur. Son olarak üzerine kaynar su ekleyin, kabı sıkıca kapatın ve bir saat bekleyin. Doğal mucizeniz hazır. Nasıl kullanılır? Bu karışımla ağzınızı bir dakika çalkalayın. Günde iki kez tekrarlayın ve ilk kullanımdan itibaren etkisini görün. Diş ağrısı mı, ağız kokusu mu anında yok.
Bu tür faydalı videoların devamı için kanalıma abone olup bana destek olursanız çok minnettar olurum.